Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft çekeceğiz ama ilk önce ben Yaman. Ben bu, bu benim ilk videom arkadaşlar. Bu video bir iki üç like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben Hunger Games'e gireceğim.
Çekiyorum.
Arkadaşlar gidiyorum abi. Arkadaşlar yani
Sesin az geliyor.
arkadaşlar good. Hem internetine bir bağlanacağım buraya.
Annemin internetine bağlan.
Arkadaşlar kameracımız çok gerizekalı biri.
Bağlandı.
Bir de
Biraz konuş.
arkadaşlar bir de şimdi bir girmeyi deneyelim. Deneyelim. Şimdi hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi de herkes ağzını sıçacağız. Onların ağzına bunların ağzına. Ben kırmızıyım. Ben kırmızı oldum. Kurtlar ben kırmızıyım, tamam mı? Lan bir dakika mı var böyle? Çünkü soğuk. Senin ağzını
Video çok uzun olmasın yoksa yavaş yüklenir.
Ah. Ay.
Yaman video çok uzun olmasın, yavaş yüklenir YouTube'a.
Arkadaşlar bir dakika kameranın bir şey konuş.
Tamam o zaman şey, bir tane Hunger Games'e tekrar tamam mı?
Tamam. Gidiyoruz. G T A beş mi? G T A beş de alakalı lan bu Minecraft gerizekalı. Amına koydum gerizekalı. Vay. Aa.
Sandıkları
Oh diamond. Oh diamond. Evet benim yeni şeyler. Arkadaşlar bu arada çok güzel güzel gidiyoruz. Burası arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım. Benim hemen sandık arayacağım. Arkadaşlar sandık. Ne kadar?
Ne yapıyorsunuz? Oyun mu oynuyorsunuz?
Ben
videodayız.
Arkadaşlar ben çok hızlıyım. Aa! Aa, arkadaşlar bu gerizekalı ne, ne, nasıl benim gibi büyüyor? Aa, aa, aman koyayım. Yürü git.
Yaman.
Diamond'ımı al, alacak. Şerefsiz Diamond'ımı alacak. Sen gel. Ne? Gerizekalı mal. Senin ağzına tutayım. İşte bu videomuz bu kadar da ikinci videom gelecek. Bye bye.